Nereden
Ay Ramazan vay.
Aldık zaten 500 kere şeyi. Telefonunu kefi.
Yukarı gidiyor anasını Ramazan.
Ya döndür. Koyunlar gidiyor. Koyunlar.
Ya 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 ya. Ya.
Ha ha ha.
Lan Ramazan bir koyunları döndüremedim lan. Nasıl koyuncusun sen oğlum? O arabayla buradan çıkıyor herhalde. Gazıttır gazıttır çıkmış.
Daha sevgili ama. Yapacak bir şey var.
Şimdi şuna. Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Bulgaristan'dayız. Bulgaristan'da güzel bir dağların ortasında kalan, her taraf ağaç, güzel bir doğası olan bir köydeyiz. Almanya'daydım. Dün akşam geldim. Şu anda yorgunum. Daha Bulgaristan'la ilgili çok güzel videolarım olacak. Şimdi size köyümü gezdirmeye geldim. Bulgaristan'dayız. Boynovo diye Kırcaali taraftayım. Boynovo diye bir köydeyiz. Sonra sizi doğayla baş başa bırakayım. Şu güzel doğanın bir tadını çıkartın. Bir de burada yeni ev yapıyoruz. Güzel taştan bir ev. Böyle şöyle dağ evi gibi. Onu da çekimini yapacağım.
Tabii burada doğaya kaçıp kafanı dinlemek için şöyle güzel ızgaranı, etini yapıp yemek için yani süper bir yer. Tertemiz havası var. Evet, tabii ki de hep şehirde dur dur ne kadar güzel yani şehirde insanın canı sıkılıyor. Bir size şu güzel doğayı göstereyim. Şurada bir bakın. Mis gibi bir doğa. Şöyle. Ha, süper bir doğa yani. Tam şu anda size yapılan evi göstereceğim.
Burası yapmadım.
Yani normalde biz Türkiye'de yaşıyoruz. Ama tabii ki de Bulgaristan'da da doğuruyoruz. Ama artık çoğunluk Bulgaristan'da geldik.
Arka buraya yapıyorlar.
Şöyle güzel.
Bir mutfak. Oraya da bir mutfak işte.
Evet, süper bir. Size şimdiden evi göstereyim şöyle bir şey.
Buraya da şu köşeye şu kadar bir banyo gibi imkan var şuraya.
Mis gibi doğa. Şöyle bir yukarı çıkalım bir.
Tuvalet gibi.
Bir bakalım.
Kablo alacağım burada.
Süper bir ev.
Ha, evet, şöyle.
Şu şekilde gördüğünüz gibi.
Kabuğa
Yani bundan mı yapıyor kabloyu?
Bunun içine geçeceğim kabuğu. Oradan çıkardım.
Yanmayacak mı? Yanmayacak. Sıcaklığı yüksek.
Yandı orada kapatıyor.
İçinde de plastiğe ekler.
Ne yandı? Bunlar ben aldım ya, bunlar tarla yapıldı ya. Yuvarlayıklar diye bak. Biraz daha.
Ha bunu.
Şimdi buradan yapkan elektrik geçireceğim bile.
Doğru ya.
Şeyin içinde kalacak o betonun.
Yani şuraya yapmış elektrik bak.
Buradan bir elektrik kontak bunlar çakacak.
Evet. Şu anda yapılan evin kenarındayız. Şöyle. Şöyle bir video çekeyim. Şu anda en tepesindeyim. Mis gibi ev. Şöyle karşıda manzara, dağların olduğu yerde güzel bir manzara.
Daha fazla bir daha
Şu şekilde şöyle güzel bir salon herhalde olacak buraya. Bayağı büyük. Şuraya doğru bir geçelim. Şuraya güzel bir oda olacak herhalde.
yan tarafı
Şurası da böyle.
bunlar şimdi onlar var. Nasıl yaptım? Bu ustanın şey koyacağım. Şeylendireceğim. Buraya yapacağım. Tamponları koyacağım.
Bayağı güzel yani.
Kapıyı böyle yapıyorsun. Ya bu Bak bu iki tane kadar ya.
Bir de manzara süper. Sadece ben yürüyemiyorum. Geri döneceğim. Size evin içinden çekim yapacağım. Bayağı rüzgar var. Yani geçebilsem.
Niye geçmedi?
He, yükseklik.
Şurada gösterdim yasak var ya.
Ha, şuna daha büyük değil mi? Şuradan bir geçişim yapayım. Arkadaşlar benim de biraz yükseklik korkusu var. Şu ağaca bir bakar mısınız ya?
Burası o demek mi?
Ha, tamam.
O duvar değil.
Eriklere bakın ya.
Var.
Hı. Bayağı bolluk bereket. Bu sene bayağı bol olacak.
Bunları burada.
Şu ağacın bolluğuna bakar mısınız ya?
Ha, kilit yaptın altını.
Nasıl? Üstüne davul kira var biraz.
Ağaç neredeyse yıkılacak ha.
Bunlar sattım. Bunlar şey. Üstü de
Ben şu taraftan geleyim.
o bana bağ sattım. Bunlar demir çok değil.
Şu taraftan biraz yüksekte yürüyorum şu anda. Şu anda gördüğünüz gibi şöyle. İyice daha yeni yapılıyor. Kalıpla beton döküyorsun. Ya tuğla yapılıyor bu şekilde.
Akşamı koyduk sat.
Şu anda yüksekte geziyorum biraz. Yani rüzgar yapsa düşürür herhalde beni.
Pencereyi aşağıdan bir manzara olsun. Öyle yapayım. Bana şeriat tarihi değil mi? Buna bu yan yatak odamız var. Bunlar
Şu şekilde biraz yürümek istiyorum biraz daha. Şöyle. İnşaat halinde daha. Şu şekilde. Daha alt tarafı 3 oda daha olacak. Tuvalet, banyo,
burası.
kömürlük, odunluk tarzı. Bir de
Altı tane
ve çamaşır makinesi, bulaşık makinesi koymak için bir yer daha olacak. Arazi şu şekilde güzel eriklerin olduğu yer. Tam dağların üstünde.
bak, şeylerde bak, yemişler bitkiler.
Kapıları farklı farklı yaptım.
Ben şimdi geri dönmem lazım. Şu şekilde. Biraz yükseklik korkusu olduğu için ben de zor yürüyorum. Evet. Şu alt tarafından size biraz çekim yapayım. Aşağıda domatesler, biberler falan. Yani güzel bir yer oluyor. Arazi falan.
Gel gel.
Evet.
Ha işte. Şöyle satalım.
Şu anda burası kilitlendi. Kilitli olduğu için giremiyorum.
Yani mesela sorunları ne yapıyor?
Bak kendin olsun.
Yok, gerek yok. Sonra ben gene bir video daha çekeceğim ya.
İki tanesi ben iki tanesi sulayın. Çimentodan şeyini çıkar yeri. Yollarına bak kaç tanesi bedava kalıyor.
Mesela amcanın yerine çok simetrik getirdi. Kaç simetrik getirdi o?
Bakın 2, 4, 6 tane çıkartıyor.
O amcam da aşağı attı ama.
Bir de küçükler çıkartıyor yani.
Aşağı çok fazla koydu zemine.
Zemin oraya girdi şey.
Bizim burada zeminde bayağı şey var.
Oraya buraya ne gitti?
Bayağı çıkartıyor.
Buraya fazla kalmasın zaten.
Tabii lan. İnci beton attığı zaman geçiyor altına da şöyle.
Onu kaya döşeyip akşam aldı üstüne de onu.
Yani. Ama şömine yeri bayağı güzel olmuş ya.
Yapsan sana oradan bak. Şuraya da bak şuraya. Ne güzel duruyor bak.
Heh.
Nasıl geliyor, nasıl geliyor, nasıl?
Al al eline.
Koşarak geliyor ama.
Aha. Ha, koşmayın, koşmayın. Nereye?
Yemişlere gel, yemişlere bak ha.
Gel gel, buraya erik var, gel oraya.
Ha.
Hey.
Aha aha gel. Al al. Yemiş al.
Gel gel. Nasıl meraklı geliyor.
Yemişleri kalsa giyecekler seni. Bunu kazıyor sanki ona. Koşmuşlar.
Ne yapacağız?
Ne oldu? Çok mu tatlı? He?
Ne var?
Ha. Beni uğraştırmıyor diye. Aha. Asık kendinizi aşağı
Hey.
Oynuyorsunuz zaman koyayım.
Allah, hazır erikleri buldular. Yiyor.
Ne oraya gelelim?
Ha?
Ben oraya gelemeyecek o.
Ama bunlar ne yiyor?
Aa, nasıl nasıl nasıl. Nasıl tatlı yiyorlar. Daha çiğneyin diyorsun.
Ne şimdi burada koparıyor.
Direkt çiğnemeden yutuyor direkt. Ya şu bayağı büyük. Ramazan. Ağaç silkiliyorsun artık ha.
Şeyden birkaç gün sonra ondan sonra çok sert bir olur ha.
Ne? Bir rakı çıkartmak lazım mı? He, hazır hazır akşam yemeklerini çıkarttılar. He. Akşam yemeklerini çıkarttılar hazır.
Bayağı olmuş değil mi?
Ama bunlar çok kısacık olmuşlar ya. Kurumaya bile başlamışlar.
İyi bir tane.
Yo iyi tatlı bayağı iyi de.
Bereket iyi abi.
He, bu gözünü açana kadar.
Etler bak onlara tabii. Yiyebilirsin adam bak
Bak nasıl.
He.
sonra.
Ha?
Bu etler çok iyi. Sarıyor.
Ha, şu gözünü açana kadar millet doyurdu karnını.
Değil mi?
Ben alırdım. Ben şimdi kapat yapmak lazım.
Tamam da kamerayı beğendin mi? Yiyecek mi? He? Ha, göster bakayım öndeki.
Bunlar şey, buraya da biraz beton dökeceğiz.
Vay. Bayağı olmuş ha.
Buraya da biraz şey yapacağız. Oturma.
Şöyle.
Nasıl tut? Nasıl ha?
Ha, ağaca çıkmaya başladık. Ne?
Çünkü bu zaten her yer çıkıyor galiba ya.
Ondan bunu takıyorum. Sağdan sonra dökerim. Kurudum çıkarıyorum.
Hadi kalıplı göresin ne?
Ya bak.
Ha, bitmiş kalıp hazır.
O baca şeyi bak.
Ya bu direksiyon mu nasıl yapmışsın bu ya?
Onlar çabuk şeyle var. Tenekle var. Ha. Bunları koyuyorum. Kenarlarını döküyorum abi.
<laughs> Hazır kolay yok.
Adam
Gel şuradan gel.
yağdı kenarına ne diyor?
Ya diyor, sonra şey yapıyorum. Yağlarını.
Hazır şöyle hazır tuğla. Kendin yapıyorsun.
Çabuk örtü işte duvarlarını şimdi sürdüm onları yaptım. Hatta buraya yaptım. Sabah havuzu. Buradan bile.
He, tam şuraya havuz.
Buradan da buradan bile. Buraya da bir besatka şuraya.
Aslında süper olacak ya. Tam şöyle, şöyle bir besetka dediği şey o.
Şuraya bir besatka. Buraya gene şey yapacağız.
He, yemek yemek için güzel bir alanı oluyor. Üstü kapalı.
Yaptım da.
Şuraya güzel bir havuz herhalde.
Buraya bir tane şey yaptım.
Üzümleri görüyorsunuz avlu boyunda.
Ha, bak tenekeledik ama. Buraya ızgara yapma, sonra yapacağım. Buraya gelen kuyu yok mu? Buraya burgu da yapacağım onu. Bir olsa içine salıyoruz şeyi, kapağını.
Bak, hemen içine koyunu salıyorsun.
Kendisi bir şey olsa. Mesela buraya da ceset yapacağız. Buraya, burada ızgara yeri. Aynı buraya da havuzu yaptığımız süper oldu.
Aa, süper ortam burası tam keyif yapmak için yer.
Buraya sarıya alacağız.
Aslında telle kapalı her yer.
Hı.
Allah süper, tam keyif yapmak için. Şu manzaraya.
Bak üzümler bak ne yapıyor. Hepsi çekirdek üzüm bir de Ramazan'a hakikaten getirmişti ya.
Aa, üzümler. He.
Şu üzüm de var.
Ha.
Hayatta üzüm var.
O üzüm de var. Şu içine de ektim oraya.
Şu avlu boyunda çiçek var.
Bayağı büyük olmuş. Var mı onun yüzü?
Bu taraflarda üzüm.
Bunlar bayağı oldu.
Şimdi var mı da? Yok.
Ağırlık bunlar.
Zaman yok değil mi? Şimdi zaman değil.
Ama üzümler kışa doğru oluyor neredeyse.
Şimdi buraya da yapacağım bir sıra böyle üzüm.
Geçen sene bayağı az oldu ama bu.
Ha, iki sıra şu şekilde.
Böyle demirlerle böyle yapıp gereceğiz. Buraya da bunun üzümü canlı ettik.
İyi.
Orada da var. Bak diğer üzüm. Bak. Diğer de var.
Ama bunlar biraz şey yapmışız ya.
Şimdi güzel bir ev.
Onlar şeyden böyle çengelden burma, ona matkapla yapıp tık kızım balcan kumaya
2, 4 oda, 3, 7 oda. Üst katlarda
Hepsini buraya yap.
4 oda, 8.
çıkmıyor ona kaldı sıra.
Toplam 11 oda.
Bizim balcan onları. Ağır, ağır görüyor musun?
Ama ondan da erik mi almış?
Şu sarı ekliyor bak, o sıra sıra.
Oo. Bu sene bayağı meyve olmuş.
Yoksa alma artık dalga kırık ikinci bir.
Şimdi biraz kestim, tam patlatacaksın. Biraz. Bunu Emrah ekti bak.
Oo. Kiraz kuracak mı?
Büyük mü? O büyük.
Kuracak gibi ama.
O bir onu tutacak lan. Tut.
Baksana ağaca.
Bayağı kalması.
Ha, bu kadar bolluk bereket.
Evet. Biliyoruz. Ondan sonra burada çay vardı. Bir tane orada var.
Oo.
Sizin yanından cevize geçtim. Oraya 3 tane ceviz tuttu.
Ya şu alt tarafta bir arazi var.
Bir tane ceviz orada tuttu. 3 tane ceviz orada var.
Şöyle gördüğünüz gibi kapalı yani.
Fındık, şöyle fındık var orada.
He.
O da tuttu.
O fındık.
Ondan sonra incir var kocaman.
He.
2 tane de incir tuttu.
O fındıklar büyük oluyor zaten.
Ona. Yavaş yavaş yavaş.
Ama bayağı şey oldu o.
Onu çek biraz yumuşak bakalım. Aşağıda 3 tane var öyle aynısından.
Ya şey
Şurada var bir tane bak sen. Orada da ceviz.
yaşamak lazım onlar öyle.
Bu sene meyve bayağı var ağaçlarda.
Ama şey böyle büyük onlar.
Ha, şuradan gördüğünüz gibi.
Yani hatta buraya da içme yapabilirsin. O büyük.
Bak burada düz var.
Ha, burası düz bak, burası iyi.
Burada şimdi bunlar büyüdü mü burası gölge olacak.
Yani
Orada biraz rampa girdik ama burası bayağı düz gibi bak. Burası ne güzel olsun düz böyle gider.
Yani ceviz olacak, erik dağı olacak, burası gölge olacak.
Ne oluyor?
burası tam kafa dinlemek için süper bir yer.
Ama orası ben dedim oraya yapacaksın besetkeyi. Süper oldu.
Oraya daha kum koyup düzleyebileceğim oraları.
Yani şu tarafa düzlenebilir.
Arı. Buna bir tabi şey yapacağız, düzleyeceğiz.
O kumları çıkarsan ya da fazla kumları ya da orası tutacak falan direkt böyle.
Burasını da büyürsün.
Ben buraya da yaptım. Şu köşeye.
Bak öyle de yapsana.
Şu köşe yok mu? Oraya da yaptım. Bir tuvalet kırdı işletme.
Bak bizim yaptığımız duvar nasıl olmuş bak.
Evet.
Hani içeri girmedim, buraya gezirken.
Değil mi?
Yani.
Bayağı duvar yaptın sen de burada.
Oradan böyle boruyu bağlayacaksın, de oraya çıkaracaksın. Şey yanına.
Oradaki üstünün ne? Ben ki sizin oraya çakarım diyorum.
Sarmaşık üzümü.
Aynı o tarlanın içinde kocaman yüzünden.
Ya o oraya koyayım abi.
Ha.
Oraya
Sarmaşık üzümü.
Çekirdekli zamanı bir tane haram yok mu? O yakında başlamış. Başlamış. Ne kireç, ne armut.
Ya burada kiraz. Bir şey o.
Abi bahçe bayağı büyük olmuş ha.
O Na evin önünde armut var sende.
Ya bu burası toprağıyla kaç dönüm o oluyor ki?
Kaç nereden geldi bu?
Ama bayağı var.
3 o oluyor mu? 2. 3.
Bir şey yakın o.
3 yakın. 3 dönüm yakın.
İnsan ileri de gitti.
Oo, 3 dönümlük yer.
Bu kocaman Türkiye'nin çekirdekli ya.
Arazi.
Onu tutmayacaksın, tuttu bak.
Hani?
Bayram diyorlar da seksen da el yarısını buraya getir.
Ha.
Açıktım.
Göstermedi. Sonra oraya niye seçti ki o?
Yok. Hazır bu tuttu burada yüzüm.
Bu şeydeki bir evin önünde yat.
Hayır, Türkiye'den geçti yana. Çekirdekli üzüm.
Ehe, çekirdek mü?
Aynısını.
3 tane harbi.
Aa, tutmuşlar.
Burada var.
Çünkü.
Bak köşede.
Evet, teller falan.
Bir tane de orada var.
Sağlam tel. Bir de altlarına beton dökülmüş kazıklar falan var böyle. Bayağı sağlam.
Bir tane de orada var.
Şu şekilde arazi kapı 3 dönümlük bir arazi. 3 dönümlük arazinin içine her bir 10 adet 11 adet oda oluyor.
Bayağı bir sorun nerede? Sorun yerler böyle oluyor.
3 adedi tuvalet, banyo,
Bu en büyük, çok büyük olur. Ha, ormanı ana yollamış da.
kömürlük oluyor. Birisi çamaşır makinesi,
Ya bak.
Aynen.
buzdolabı koymak için yer oluyor.
Vay yaprakları kullanıyorsun abi.
Yapma.
Şey oluyor.
Burada da var iki tane.
Eve gittim bir şey oldu ya.
Hava.
Çeşme bile yapmış ya adam.
Burada.
Çeşme bile var. Allah.
Günler al ama.
Burada.
Ah, şöyle gördüğünüz yeni tuğlalar. Şunlar şu şekilde. Altı taş. Üstüne ayrı böyle tuğla.
Burada bir şey var. Burada.
Şu şekilde bayağı büyük.
Buraya gelip izleyip halı yıkama yapacağım. Bırakın.
Halı yıkamak için.
Şu köşeyi buraya.
Ha olur.
Olacak ama.
Buraya bir demir koyacağım. Halı yıkayıp hazır.
Ya şurada da zaten kanal yapıp şöyle aşağı doğru.
Buraya. Bak buraya boru koyacağım. Buraya boru. Buradan çıkaracağım. Suyu gitsin ya. Buraya da üzüm koydum şimdi üstüne. Üzüm de koydum.
Yani
Yapacağım gölgede yıkayacağım.
Buraya odun koymak şey de yapıyorsun be. Tamam oluyor.
bu saman zaten şu geldi saman.
Ben kalmadım. Burada üzümler de tuttu. Bak aynısı. Şu köşeden yapacağım burası.
Ha, burası şu yapısı bize odun koyma.
Ya komposto mu?
Yine
Komposto şey koyma.
odun da koyarsın, kompost koyarsın.
İstersen mi?
Oraya bayağı bir şey aldım.
Burada da var iki tane ceviz bak.
Bak 5 sene koymuşsun şeye bak.
Oo. Boz gölge o olacak o zaman.
Onun birini sadece adam bizi. Orada iyi bir.
Hangisi?
Oraya hepsine yakın.
Bu eve yakın oldu mu?
Ceviz dolu bu. Aşağıda 3 tane, 4 tane, 5 tane ceviz var.
Ha, bayağı bitmiş. Ve herhalde bu yaz yapar mı? Bu yaz üstünü çatısı masını yaptım mı?
Şeyden sonra bunlar hızlı gidiyor.
Evi yerleşer
Sonra getir adam ben pat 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 kanekinden bile uçlarını yap verirsin. Uçuyor uçuyor.
Yani.
Buna 4 kişi yaptım, ben 4 yan sana yaptım ama.
Ha, kaleki mi? Biz yapraklı çimento olamazsın.
Bak ne yaptım ya, görüyor musun? Bunlar ramdan mı yok? Buraya odun şeylerini buraya yapacağım bak, odun bulma. Şimdi burada yok mu?
Aha.
Şurasın burada taş çıkaracağım. Odunu dizeceğim buraya bunu.
Ha şöyle üst üste böyle.
Duvara. Bu duvara bütün odun dizeceğim buraya.
Ya o iyi olacak. O buradan odunu alıp direkt git. Zaten şurada da şömine şey olacak.
Ya.
Ama bayağı güzel olmuş ha. Ha, koyunlar geliyor.
Buraya yaptım bir tane. Gırda gezken.
Ne şey dışarıda tuvalet.
Tuvalet. Burada da son şey var, buradan atarız. İyi değil mi?
Güzel, bayağı iyi olmuş mu?
İşte burasını yapacağım. Sonra çek buraya.
Göstereyim şöyle bunu.
Burası. Ha. Al, alacağız buraya iyi kadar. Sonra onu falan yapacağız bile sonra.